Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabahar graten yapacağız. Malzemelerimiz 1 kiloya yakın karnabahar, süt, kaşar, krema, bir tane yumurta, sıvı yağ, tuz. İlk önce karnabaharlarımızı yıkayıp süzdürdüm ben. Şimdi bunları çiçeklerini ayıracağız ve haşlayacağız. Şimdi kaynayan suyumuza bir yemek kaşığı kadar tuz ekliyoruz ve karnabaharlarımızı koyuyoruz. Biraz yumuşayana kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra süzdürüp tepsimize alacağız. Karnabaharlarımız haşlandı. Suyunu süzüp tepsiye şu şekilde yerleştirdim. Şimdi sosunu yapacağız. Önce sütümüzü koyuyoruz. 2 su bardağı kadar süt koydum. Ve kremayla gerçekten çok lezzetli oluyor. Onun için krema katıyorum. 200 mililitre. Bunları karıştırıyoruz. Bir tane yumurtamız var. Onu da ekliyoruz. Bir de çeyrek küçük çay bardağın çeyrek çay bardağı sıvı yağımızı koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Biraz unumuzu ekleyeceğiz. 2 kaşık kadar. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar pul biber. Biraz karabiber. Gene bir tatlı kaşığı kadar tuz. Bunları da ekledikten sonra gene karıştırmaya devam ediyoruz. 2 kaşık da un koyduk.
Ve kaşar, biraz da kaşar koyuyoruz. Rendelenmiş kaşar. Bir kısmını üstüne koyacağım. Fırında 30 dakika piştikten sonra çıkarıp tekrar geri kalan kaşarımızı bir su bardağı kadar var, üzerine ekleyeceğim. Kızarmasını bekleyip tekrar fırından çıkaracağız. Şimdi bu sosumuzu, karışımı tepsimizin üzerine gezdireceğiz. Şu şekilde. Karnabaharın da mevsimi geçmeye başladı. Bol bol yapmak lazım. Çok gerçekten yararlı bir sebze. Şimdi tepsimizi 200 derece ısıttığım fırına vereceğiz. Yarım saat fırında pişti. Kızarmaya başladı. Şimdi geri kalan kaşarımızı üzerine koyup tekrar bir 10-15 dakika daha fırında bekleteceğiz. Kaşarların erimesini bekleyeceğiz. Karnabaharımız pişti. Tam 45 dakikada pişti. Nar gibi kızardı. Yani börek tadında bir şey oldu. Şimdi şöyle maydanozlarımızı serpiştirelim. Evet, herkese afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomun beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.